Evet, evet, evet. Pillow Talk sevenler hoş geldi. <laughs> ee, yoğun istek üzerine hemen Pillow Talk'ın bir sonraki bölümünü yayınlıyorum ve yine yoğun istek üzerine bahçemden yayınlıyorum. <laughs> Bahçeyi yeniledim. Nasıl olmuş? Hemen şu an tamamını göremiyorsunuz ama Instagram'dan görebilirsiniz. Önceki halini, sonraki halini resmen tanınmayacak hale geldi. O kadar kötüydü ki bahçe. Şu an çok tatlı. <laughs> Artık sürekli burada böyle yayılarak video editliyorum, çalışıyorum falan. O yüzden bunu bir sürahi sangria ile kutluyorum. Kendi el cihazlarımla size sangria yaptım demek isterdim. Keşke burada olsanız da <laughs> size sangria doldursam beraber içsek. Sangria yazın İspanya'da acayip fazla içilen bir şey ve İspanya'da öğrenmiştim ne olduğunu ben. Çok seviyorum. Evde çok kolay kendin yapabiliyorsun. Pillow Talk'ın pilavını aldığıma göre devam edebiliriz. Geçen videoda sormuştum Pillow Talk'la ilgili ne düşünüyorsunuz, seviyor musunuz diye. O kadar güzel yorumlar gelmiş ki dedim ki ben bu yorumlara kesinlikle Pillow Talk çekiyorum. Ben de gaza geliyorum, daha çok çekesim geliyor, daha çok çekesim geliyor. O yüzden çok teşekkür ederim beni kırmayıp yorumlara yazdığınız için. Hepsine baktım, hepsine baktım, gözümden kaçmadı. Seviyorum sizi. Çok yakın bir zamanda çektiğim için henüz kitap bitiremedim ama şuna başladım. Dört Anlaşma diye bir kitap ve bunu story'imden paylaştıktan sonra o kadar çok insan işte aileme de arkadaşlarıma da aldığım hayatımı değiş hayatımı değiştirdi diyen çok kişi vardı. Onun dışında bir sürü kitap aldım yine. Bir sürü kitap aldım. Bunları da okuyup yorumlarımı paylaşacağım sizle. Bazıları gerçekten klasikler. Mesela Franz Kafka'nın Dönüşümü. Gregor Samsa bir sabah huzursuz düşlerinden uyandığında kendini yatağında kocaman bir böceğe dönüşmüş buldu. Benim hayat diye. Ya Hiç Karşılaşmasaydık diye bir kitap İrem önerdi. Bu arada Dört Anlaşmayı da İrem önerdi. Bunu da çok güzel falan dedi. Çok merak ediyorum. Yine İrem önerdi. İremciğim önerdiklerinin hepsini aldım ve okuyacağım. Çok merak ediyorum. Derin konuların kitaplarından çıkamadım arkadaşlar. Falan filan işte Veronica Ölmek İstiyor. Bunu sesli kitap olarak dinlemiştim. Olağanüstü Bir Gece'yi okuyacağım. Bu da böyle çerezlik bir günde bitiririm diye aldım. Bu videoda daha çok sizi dinleyeceğim. Geçen videoda full kendi derdimi anlatmıştım. Zamanında bize haksızlık, kötülük yapmış insanları zihnimizden nasıl atabiliriz? Ya bu çok zor bir şey gerçekten. İnsan kendisine haksızlık yapıldığını hissedince enerjisi hep karşı tarafı gidiyor. Yani sürekli karşı taraf hakkında bana şöyle yaptı, bana böyle yaptı, ne olacak şimdi diye düşünüyor ve bütün enerjisini kaptırıyor, enerjisiz kalıyor, sinirleniyor, öfkeleniyor, bastırdığı şeyler saçma sapan yerler. Bu gerçekten çok korkunç bir şey. Bundan kurtulmanın en güzel yolu ne biliyor musunuz? Ya tamam, sana bir haksızlık yapıldıysa elinden geldiğince karşı taraftan o yaptığı haksızlıkla ilgili bir şey almaya çalış. Sadece kendine zarar verirsin. Öfke çok zarar verici bir şey maalesef. Tamam, öfke biz kendimizi koruyalım diye var. Sana böyle bir zarar geldiğinde dışarıdan sistemin, mekanizman işte alttan mesela hayal kırıklığı yaşadın, öfkeye dönüşüyor. Size bir haksızlık yapılıyor, o öfkeye dönüşüyor. Aslında kendinizi korumaya çalışıyorsunuz. O kendinizi koruma içgüdüsü size öfkeyi veriyor. Ama bir yandan da tamam, öfke bazen bize bazı uyarıları vermekte güzel olmakla birlikte size yanlış şeyler yaptırabilecek bir duygu da. Bu duygudan kurtulabilmeniz için de gerçekten ilahi adalet diye bir şey var. Eğer size bir haksızlık yapıldıysa, eğer siz de birine haksızlık yaptıysanız Karşılığını görüyorsunuz bu hayatta. Gerçekten bugüne kadar benim için de hep böyle oldu. Etrafımda da hep böyle gördüm. Haksızlık ettiysem cezasını çektim. Haksızlık edildiyse cezanın çekildiğini gördüm. En sağlıklı şey gerçekten sabretmek. Önünüze bakmak. Bakın, daha önce de söylemiştim bunu. Beyinden bazı şeyleri şu şekilde silemezsiniz. Ya işte o bana haksızlık yaptı. Neyse bunu düşünmek istemiyorum, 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 istemiyorum. Beyin istemiyorum lafından anlamıyor. Sen ne kadar bir şey düşünmek istemiyorum adı altında o şeyi düşünmemeye çalışırsan o şeyi o kadar düşünürsün. Mesela diyorlar ya, pembe fili düşünme. Şu anda hepinizin gözünün önünde pembe fil geldi değil mi? Beyin böyle çalışıyor işte. Onu düşünmemek için yapman gereken şey başka bir şeye odaklanmak. Yani hayatına sürekli yeni bir şeyler katmak, yeni bir yere gitmek, ondan sonra yeni bir şeyler denemek, yeni insanlar tanımak. Beyin yeni bilgi aldıkça eskiyi siliyor. Ama sen oturup eski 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 bana haksızlık haksızlık falan diye düşünürsen sen onu zaten kafandan atamazsın. İnsanın başına ne gelse işsizlikten geliyor, biliyor musunuz? Ben buna inanmaya başladım artık. Bu arada muhasebeci yazıp duruyor sürekli. Ee, falan filan falan filan falan filan. Heh, tamam. Gördüğünüz gibi hayat <laughs> devam ediyor. Sangriyamdan yudumlayayım. O yüzden bu konuda yapabileceğin en sağlıklı ve en zor ama aynı zamanda en yapılması gereken şey sabredip oturup aşağı kendi hayatına bakmak. Ama çok zor, biliyorum, çok zor yani. Bunlar çok baş edilmesi zor duygular. Flört aşamasını geçemiyorum, bir ilişki oturtamıyorum. Çilom nasıl çözülecek bilmiyorum. E, sizce başarılı bir ilişki, gerçekten başarılı diyebilmemiz için bir ilişkiye, onun sevgililiğe, nişanlılığa, evliliğe mi varması gerekiyor? Sizce de oraya varmasa da size güzel deneyimler yaşatmış, sizin ona yaşattığınız, ondan bir şeyler öğrendiğiniz, kötü bir şey yaşayarak, onun sizden bir şeyler öğrendiği, böyle karşılıklı güzel bir paylaşımın olduğu bir şey mi başarılı yoksa? Hani başarılı bir ilişki tanımımız ne? Benim tanımım ikincisi mesela. İlle bir ilişki sevgililiğe vardı diye başarılı olacak diye bir şey yok. Bir ilişkide etiket olmasa bile o insan sizin hayatınıza bir şey kattıysa önemli olan budur. Vaktinizi boşu boşuna aynı döngülerde geçiriyorsanız sizin o döngüden... Arkadaşlar önemli bir şey konuşuyoruz şurada, bir araba geçmez misiniz? Ne diyordum ya? Of, kafamı karıştırdılar. İlle bir etiket yapıştırmamız, bir adı altına koymamız gerekmiyor bir şeylerin bir o hayatta bizim iyiliğimize olması için. Aslında sen o yaşadığın flörtlerle belki de bir döngünün içindesin ve bu döngüyü kırmak için kendinde değiştirmen gereken bir şey var ve sen bunu değiştirene kadar o flört döngüsünde gitmeye devam edeceksin gibi düşünebilirsin. Hayat deneyimlerden ibaret, tamam mı? Bir, birisiyle sevgili olunca sonsuza kadar sevgili zaten olmayacaksınız. Ya, ya da birisiyle sevgili olunca muradınıza ereceğinizi sanıp ermeyebilirsiniz aslında. Yani bunlar çok büyük değişkenler. Siz neyinize bakacaksınız biliyor musunuz? Öncelikle kendi mutluluğunuza, kendi sağlığınıza, ondan sonra yaşadığınız deneyimin kalitesine. Hani birbirinize bir şeyler kattığınız, eğlendiğiniz, güldüğünüz, esprileştiğiniz, hatta ağlaştığınız, bir şeyler öğrendiğiniz her şey aslında çok güzeldir. İlle bir etiket olmasına gerek yoktur. Bazı insanların dediklerini çok takıyorum. Ardına bıraktığımda dediklerini çoktan unutmuş oluyorlar. Gerçekten şunu anlamamız gerekiyor. Herkes sadece kendisiyle ilgileniyor. <laughs> Yani sen yolda herkes bana mı bakıyor acaba, ay ne oluyor ya falan diye düşünürken belki seni bir saniye görüyor ve bir daha hatırlamayacak yani, anlatabiliyor muyum? Ya da senin olayını belki bir dedikodu malzemesi yapacak, sonra hatırlamayacak bile. İnsanlar Kendinden fazla ilgilenmezler başkalarıyla. Herkes kendi derdiyle uğraşıyor. O yüzden hiç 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 bu konuda şeyiniz olmasın. Kendimizi her halimizle sevmemiz, aman o bana ne demiş? Ben size ne dedim? Hayattaki en büyük başarılardan bir tanesi bu hayattan ne kadar zevk aldınız ve bu hayattan zevk almanın yolu da kendini sevmekten, ruhunu güzel beslemekten, her anın tadını çıkaracak ve o her anda mutlulukları görmekten geçiyor arkadaşlar. Bunu da yapabilmemiz için kendimizle barışmamız gerekiyor. Terapi bu konuda bize çok yardımcı oluyor. Hiwell online bir terapi platformu. Buraya telefonunuzdan, tabletinizden, bilgisayarınızdan girebilirsiniz arkadaşlar ve nerede olursanız olun yedi yirmi dört seanslarınızı ayarlayabilirsiniz. Terapinize başlayabilirsiniz. Öncelikle size sorular soruyorlar buraya girdiğinizde neden terapi almak istediğinize dair. Daha sonra on beş dakikalık ücretsiz bir ön görüşme yapıyorsunuz bir uzmanla ve eğer iyi anlaşırsanız devam ediyorsunuz. Eğer değiştirmek isterseniz başka bir uzmanla görüşebiliyorsunuz. Hiwell'de bini aşkın uzman psikolog var ve yoğun çalışma programınıza, tatil programınıza uydurarak siz de seans paketlerinizi satın alabilirsiniz ve aynı zamanda da bütçenize uygun olarak terapiyi herkese ulaşılır yaptığı için Hiwell'i tebrik ediyorum gerçekten. Yaz tatillerinize de uygun olarak dünyanın her yerinden bağlanabilirsiniz ve seanslarınıza başlayabilirsiniz. Benim en sevdiğim yanları gerçekten bunlar. Hem programıma uydurabiliyorum hem çok uzun zamandır kullanıyorum ben de biliyorsunuz. Hiwell'i hemen şimdi indirip kendinize bu güzel yatırım yapmak istiyorsanız linki aşağıya bıraktım, haberiniz olsun. Videomuza devam edelim. Doğru manifest yöntemi var mı? Çok işe yarayan anlatabilir misin? Çilem, we love you, I love you too. Canlarım benim. Ben çok fazla manifest yapıyorum ve benim manifestlerim acayip tutuyor. <laughs> Yani bugüne kadar istediğim ve olmayan bir şey olmadı. Çoğu oldu, öyle söyleyeyim size. Ve ben buna nasıl vardım biliyor musunuz? Gerçekten şeyler çok doğru. Manifest yapmak şey değil, bir şeyi istiyorum, istiyorum, istiyorum değil. Ben bu şeye zaten sahibim. Sen kendini önce o frekansa çıkaracaksın ki o frekanstaki şeyler sana gelsin. Bunu önceki videomda da söylemiştim. Sen kendi enerjini yükselteceksin ki senin o yüksek enerjindeki şeyler sana gelsin. Mesela terapistim bana dünkü seansta dedi ki, Çilem dedi, karşındaki insandan nasıl bir şey bekliyorsun? Dürüst olmasını, şöyle olmasını, sadık olmasını, bilmem ne olmasını, seni her halinde kabul etmesini. Üç soru soracaksın kendine dedi. Sen karşındakinden ne istiyorsun? Sence karşındaki insan senin hakkında evet Çilem de böyle diyebilir mi? Ve sence sende bunlar var mı? Yani siz ne istiyorsanız öncelikle kendinizin buna dönüşmeniz gerekiyor. Birazcık şizofren olmanız lazım. Gerçekten. Mesela şey lafı vardır ya, sürekli para lafı yapan insan hep parasız olandır. Bu çok doğru aslında. Bu buna ve örnek gibi bir şey. Sürekli benim param yok, şöyle böyle, şöyle istiyorum, böyle zengin olacağım, şöyle diyen insanların genelde para konusunda sıkıntı çektiğini görürsünüz. Çünkü bu iş sen kendini o, o şeye ihtiyacı olma frekansına sokarsan sürekli o şeye ihtiyacın olur. Ama sen, aa benim yeterince param var zaten, harikayım, bana para kolayca gelir zaten, biliyorum ben, bana, ben her zaman para konusunda çok şanslıyım. O kadar şanslıyım ki daha ne kadar şanslı olabilirim dersen, daha ne kadar paralı olabilirim, oha çok param var dersen gerçekten bunlar sana geliyor ve bu şekilde de davranman lazım. Gerçekten çok parası olan bir insan rahatlığında olman lazım. Ya tabii ki mesela bunu ben de yaşadım, anladın mı? Parasız olduğum zaman olup aa okey ben bu paramla maksimum şunu alabilirim, o zaman onu alayım. Ya da işte kendimi bu parayla mutlu edebilecek şunu yapabilirim. Mesela eskiden çok fazla online oyun oynuyordum. Çünkü maksimum paramla dışarı çıkıp yemek yiyip e, eğlenemediğim için.
Ee, oyun indirip bedavaya <laughs> bilgisayardan vakit, vaktimi bu şekilde kendimi mutlu tutuyordum. Ve yavaş yavaş her şey zaten yerine oturdu. Bunun gibi bir şey gibi düşünüyorum. Çok güzel bir ilişki istiyorum. O zaman sen e, o güzel ilişkide nasıl bir insan olacaksan o insan frekansına gelmen gerekiyor. Tamam mı? Senin zaten kendine ben sevildiğimi biliyorum, ben zaten harika sevilecek bir insanım dediğin zaman insanlar da sana böyle davranır. Ama sen keşke gelse beni biri sevse dersen hep muhtaç enerjisinde kalırsın. Ve çok zor yani. O ihtiyaç enerjisinden çıkıp güvenli enerjiye geçmemiz lazım. Bir de diğer bir manifest yöntemim de benim. Evren ne soru sorarsan onları cevaplamaya programlıymış. Yani sen sürekli ya neden bunlar olmuyor ya falan dersen hep neden olmadığına dair şeyler görürsün. Ama sen şöyle dersen, ben bunu sürekli soruyorum. Diyorum ki ya daha ne kadar mutlu olabilirim? Daha ne kadar şanslı olabilirim diye sorular sorup duruyorum evrene. Şey demiyorum, daha ne kadar kötü şey olabilir dersen onu da cevaplıyor. Hep farkındaysanız hep daha ne kadar kötü şey olabilir dediğinizde hep daha kötüsü olur. O yüzden daha ne kadar güzel şeyler olabilir ya, daha ne kadar şanslı olabilirim demeniz lazım. Böyle benim manifest yöntemlerim bunlar. Bir de yazmak da çok işe yarıyor bence. <laughs> Komik bir mesaj aldım. İstediklerimi yazmak gerçekten, ama onlara sahip olmuşum gibi. Ayda şu kadar kazanıyorum. Şöyle bir şeyim var. Ee, böyle duygusal olarak mutluyum. İşte şunu aldım falan diye zaten olmuş gibi yapmak. Evrenin zaman kavramı olmadığı için sanki bir şeyler olmuş gibi söylememiz gerekiyormuş. Bunlar bende işe yarayan manifest yöntemleri. Umarım size işe yarar ama gerçekten o şizofreniyi yaşamak <laughs> çok işe yarıyor. Ortada yoksun Çilo, her şey yolunda mı? E, değildi ama şimdi yolunda. Geçen videoda da söylemiştim. Bir ay boyunca neredeyse hiç video atmadım. Ama işte insanın hayatında iniş çıkışlar oluyor. Mesela ben de, benim de öyle bir sınavım oldu. Hani benim önceliğim hep şeydi. Normal günlük hayatımda olan şeylerdi. İşim sonradan geliyordu ve ne kadar kötü bir yere gitti işim ondan sonra. Yani izlenmelerim düştü, şey oldu ve ben çok kötü hissettim. Artık işimi ön plana koydum. Yani ben ne yaşarsam yaşayayım bu videonun, kameranın karşısına geçeceğim ve sizle konuşacağım. Mesela bugün de kötü bir şey oldu. Ama şu an daha iyiyim tabii. Ama artık gerçekten üf, şu an kötüyüm, üf şöyle. Hani şey diyorlar ya, do it tired, do it sad, do it işte bir şey. Yani hani üzgünken de yapacaksın bunu, kızgınken de yapacaksın, yorgunken de yapacaksın. Yapılması gereken şey yapacaksın. Zaten böyle zamanlar belli ediyor ne kadar ilerleyeceğini. O yüzden ben size şu an bir örnek olayım. Az önce gözyaşlarımın üstüne makyaj yapıp oturdum buraya. <laughs> Yani. Abla döner mi sence? Hayatını onun dönmesi üzerine e, yaşarsan dönmüyorlar genelde. Şey olman lazım. Kendi hayatınıza bakın. Yani ne olursa olsun dönmesini istiyorsunuz. Yani başkası bir şey yapsın diye yaşadığınız zaman kendinizin hakkına girmiş, kendinize haksızlık etmiş oluyorsunuz.
Çok acayip oldu. Kendi hakkınıza girmiş oluyorsunuz ve gerçekten hayat size bu konuda cezalandırıyor. Yani sen kendini nasıl geri plana atarsın diye daha çok istediğin şeyler olmuyor. O yüzden kendi yolunuza bakın. Yani insan, ya ne demiş Bukowski? Yalnız kalmayı bil, en çok buna ihtiyacın olacak demiş. Çok doğru söylemiş. Önceki videoda da söyledim. Yalnız başına mutlu olabilen insan her şeyi yapar. Kendini mutlu etmeyi bilen insan her türlü istediği şeye e, ulaşır bence. Çünkü kendi mutluluğundan götürmesine izin vermez. O yüzden güzel şeyler yaşar diye düşünüyorum. Şu an yirmi iki yaşındayım fakat hayatımın nasıl ilerleyeceği konusunda çok stresliyim. Hiç stres olma. Mesela bakış açısı çok önemli arkadaşlar. Hayatın nasıl ilerleyeceği konusunda stres de yapabilirsin. Hayatın nasıl ilerleyeceği konusunda heyecanlanabilirsin. Ve sence hangi tarafı seçersen daha çok hayattan keyif alacaksın. Çünkü bugünkü elindeki günler bir daha geri gelmeyecek. yirmi iki yaşındasın. Eğer bugününüzü güzel yaşarsanız yarınınız da güzel olur. Ama eğer bugün sürekli gelecekle, geçmişle ilgili endişelenirseniz günleriniz heba olur. Tamam mı? Eski manitayla evlilik, çocuk hayali kurmuştuk ve hala üzülüyorum, aklıma gelip ne yapacağım? Ya kıyamam. Merak etmeyin, böyle şeyler çok normal. Bir insanla evli, ev, insana evlenip boşanıyor, böyle şeyler de oluyor. Tabii ki bunların yasını tutacağız, öfkesini yaşayacağız, üzüleceğiz ki bunlar bizi daha çok böyle büyütsün. Gitmemiz gereken güzel yerlere gidelim. Dediğim gibi hayat vardığınız yer değil arkadaşlar. Hayat geçirdiğiniz o yol. twenty one Pilots diye bir grup var, ben çok seviyorum. Onlar şey şarkılarında şey diyor. I'm falling so I'm taking my time on, on my ride diyor. Yani şey, düşüyorum o yüzden yolun keyfini çıkarıyorum. Aslında hayatta bu araç, motoru diyelim. Biz bu motoru sürüyoruz, hayat motorunu. Bir gün düşeceğiz bu motordan ve hayat bitecek. O yüzden might as well ne yapabiliriz? Motordaki zamanımızın tadını çıkarabiliriz. Ya böyle düşeceğim ne olacak ya falan diye düşünüp kendimizi strese sokup hiçbir şey anlamayabiliriz. Ya da zaten biliyoruz düşeceğimizi, bir şeyler olacağını. En azından etrafa bir bakayım. Şöyle bir ne güzel manzaralar var bak. Take your time on your ride yani. Ölmeden bir twenty one Pilots konserine gitmezsem gözüm arkada kalır. Şerefe dostlarım. Sence arkadaşlıkların gerçekten bir süresi var mı? Kesinlikle var. Arkadaşlıkların bir raf ömrü var demişti bana arkadaşlarımdan bir tanesi ve o kadar doğru ki yani hayatlarınız farklı yerlere evrilebiliyor. Bir yerde hayatınızın birbirinize iyi gelirken bir yerden sonra artık iyi gelmeyebilirsiniz. Ortak paylaştığınız bir şey eskisi kadar kalmamış olabilir. Bu hiç iki tarafı da kötü yapmıyor. Bu sadece hayatın gerçekten normal akışı arkadaşlar. Ben küçükken hiçbir arkadaşımdan ayrılmayacağım zannediyordum ama dönem dönem birçok arkadaşım değişti. Her dönem aynı arkadaşlarınla yakın olamıyorsun maalesef. Tabii o geçmiş paylaştığın insanların özel bir yeri oluyor sende ama günlük hayatta sürekli olmuyor bu. Bir yerde, hatta bir noktada birbirinize kızıyorsunuz, birbirinizi siliyorsunuz. Böyle şeyler de oluyor. Çok normal. Hiçbir şey düzelmeyecek gibi geliyor. Hayat var ama ben hayatta değilim gibi, nasıl geçecek bu? Benim de böyle hissettiğim bir zaman oldu. Ben Satürn döngümü e, tamamladım arkadaşlar. Satürn döngüsünün ne olduğunu Google'a yazın. Acayip bir şey. Yani yaşamasam e, uyduruyorlar derdim ama gerçekten birebir yaşadım. Hatta ünlülerde falan da var ya, anlayacaksınız ne dediğimi Google'dan bakarsanız. Ve bana da öyle geliyordu. Hiçbir şey düzelmeyecek. Hayat bitti. Ne yapacağım falan. Ve bana hep şey diyorlardı. Çilem, suyun üstüne çıkmadan önce en dibe çöküp Oradan böyle bir güç alıp yukarı çıkarsın dediler ve onun en dibi görüyorsun. Yani gerçekten görüyorsun. Ve sonra suyun üstüne çıkılıyor. Merak etme ama pes etmemen lazım. Tamam mı? Pes etme. O gün geliyor. Gerçekten geliyor. Düzeliyor yani. Merak etme. <laughs> Öyle de böyle düzeliyor ama düzeleceğine dair inancın bitmesin. O an mesela kötü hissediyordum ben de diyordum ki ama biliyorum, hissediyorum içerilerde bir yerde bir gün bitecek, bir gün bitecek. Öyle de oluyor. yirmi altı yaşındayım ve daha bir işim yok. Her şeye geç kalmış hissediyorum. Bir ilişkim de yok artık. Hayata ister bırak yirmi altıyı, otuz altı kırk altı yaşında da tekrar başlayabilirsin. Hayatta geç diye bir şey yok. Sadece bize böyle bazı yollar çiziliyor. Şu yaşta şunu yapmış olman gerek. Şu yaşa gelmeden bunu yapmış olman gerek. Kime göre, neye göre? Belki benim fıtratımda, <laughs> fıtrat. Belki benim yolumda benim için doğru olan şey sevdiğim işi otuz beş yaşında bulmak. Belki o zamana kadar biriktirdiğim şeylerden sonra ben çok güzel bir işe başlayabileceğim. Bu arada hayatta başarı sadece güzel bir işi yapmak, güzel bir ilişkiye sahip olmak değil. Sen insan olarak kendini ne kadar geliştiriyorsun? Sen kendine ne kadar sahip çıkabiliyorsun? Hani ne kadar hayattan keyif alabiliyorsun? Bunlar bence gerçek başarılar. Hayatı ne kadar güzel yaşayabiliyorsun? O yüzden sen kendini hiç geç kalmış, işte herkes yaptı ben yapamadım. Ya herkes çok iyi yapmış her şeyi, çok iyi yapıyormuş gibi gösteriyor. Herkesin yolu farklı. Kendini başkalarıyla kıyasladığın an bittin. Depresyonun dibi. Bittin yani. Önceki videoda söyledim. Sosyal medyadan nefret etme sebebim bu yani. Bir giriyorsun Fethiye'de tatilin beşinci ayında her şey çok mutlu falan. İşte yok şöyle başarılı oldum. Hayatta şunları yaptım, bunları yaptım. İşte canım bilmem neyim şöyle falan. Herkes böyle bir şey gösteriyor. Kimse kötü zamanını göstermiyor. O yüzden kendini başkalarıyla kıyaslama. Hepimiz insanız ve hepimizin iniş çıkışları var. Ve hepimizin başaramadığımızı düşündüğümüz noktalar var hayatımızda. Herkes her şeyi aynı anda yapacak diye bir şey yok. yirmiler zaten inanılmaz kaos. Şimdi yirmilerden çıkıyorum ya ben, o kadar <laughs> mutluyum ki. Ama çok güzeldi, çok güzeldi. Ama çok kaoslu bir şey zaten. Çünkü işte evlenip çocuk mu yapsam, yurt dışına pılı pırtımı toplayıp taşınsam mı, sevdiğim işimi kovalasam, her şeyin ortasında zaten hayat zor. Böyle kaosta kalıyorsun. O yüzden kendi üstüne gitme. Bu yaşadıkların çok normal. Sevgili Çilem, şu an için ne yapmayı planlıyorsun? Amaçların neler? Ben çok fazla amacımı kaybettiğim ve böyle hedeflerimi şaştığım bir dönem oldu işte bu geçtiğimiz üç sene. Sonra, sonra kendi üstüme gitmemeye başladım. Dedim ki ya Çilem sen bugüne kadar on sene sonra şurada olacağım diye bir plan kurmadın. Sadece o gününü, o, o haftanı planladın ve bazı ve yaptığın şeyler seni olduğun yere götürdü. Bunu da nasıl yaptın? Gerçekten keyif aldığın şeyleri e, para kazanmayla birleştirip Ikigai'ni oluşturdun aslında. Ikigai de başka bir kitap önerdiğim. Bunu oluşturdun aslında ve bunun peşinden gittin ve bu şekilde kendiliğinden zaten e, ben hani işimi hakkıyla yaptığım sürece bana bir şeyler geliyor ve her şeye saldırdığım sürece. Hatırlıyorsunuz ben Ee, hep şey diyorum, kendinizi arıyorsanız, bir şey arıyorsanız, şey diyorsanız böyle hani ben ne yapsam, ne etsem, ne seviyorum, ne yapmalıyım gibi sorularınız varsa ya her şeye kalkın, hareket edin, her şeye saldırın, zaten olması gereken yere size akıntı götürecek demiştim. Ama şunu mu yapsam, bunu mu yapsam, hmm, bir düşüneyim, şuraya mı gitsem, buraya mı gitsem, ama şöyle gidelim. Böyle yaparsanız zaten olmaz. Harekete geçenler çoktan geçiyor bile. O yüzden budur. İlla kıyaslayacaksanız kendinize, dün bu kadar harekete geçtim, bugün ne kadar harekete geçiyorum bakalım. Tabii ki düşüp kalktığımız zamanlar da olacak. Onlar için de kendimizi affetmeyi bilmemiz lazım. Kendini affetmek çok önemli. Geçmişi düşünmek ve kendini suçlama döngüsü, gelecek hakkında kötü senaryolar. Tam kendini affetmek demiştim ve gelen soru gerçekten çok. Geçmişi düşünüp bir de gelecekle ilgili kaygılanırsam bugünün gider. Yani bununla ilgili bayağı bir şey söyledim şu an bu videoda. Gününüzü güzel yaşayın arkadaşlar. Bugünleriniz bir daha gelmeyecek. Üzüntüyü de yaşayın, mutluluğu da yaşayın, korkuyu da yaşayın. Bu, bu hayatta her şey insanlar için. Ama günün sonunda şunu diyebilin. Ya ben bir insanım ve mükemmel değilim. Oluyor böyle şeyler. Yapacak bir şey yok. Ama kendimi affediyorum. Terapistim hep şey diyor bana. Olay senin kötü bir şey yapman, kötü şeyler yaşaman değil. Olay sen bu yaşadıklarından ders çıkarıyor musun? Yaptığın kötü şey, pişman olduklarını al karşına, şey <laughs> karşına, önüne de ki evet ben bundan pişmanım, ben bunu bir daha yapmak istemiyorum. Ben bundan bu bu dersi çıkardım ve önüne bak. Çünkü onu değiştiremezsin. Bitti, geçmiş, geçti artık. Değiştiremezsin. Yaşa, utancını yaşa, yasını tut ama bunu çok uzatma. Ama önüne devam et her zaman. İlişkide kızın büyük olması sence kötü mü? Değil. <laughs> Olayın yaşla alakalı olmadığını savunanlardanım. Kaygılı bağlanan biri olmayı nasıl bıraktın? Çok mu belli oluyordu orada kaygılı bağlandığım? Ben var ya dünyanın en kaygılı bağlanan insanlarından biriydim. Kaygılı bağlanma ne biliyor musunuz bilmiyorum ama buna da Google'dan bakabilirsiniz. Bağlanma türleri var arkadaşlar. Kaçıngan bağlanma, kaygılı bağlanma, güvenli bağlanma falan. Ben kaygılı bağlananlardım ve birçok kişi aslında kaygılı bağlanıyor. Bu da şey, aman karşımdaki gidecek, aman terk edileceğim. Seni karşı tarafa kaygılı bir şekilde bağlıyor. Çünkü gerçekten onu istediğin için mi onunla bağlısın, yoksa tek kalmaktan korktuğun, onu kaybetmekten korktuğun için mi? O kaygılı bağlanma oluyor. Bunu nasıl bıraktım biliyor musunuz? Tek kalmayı öğrenerek, bu kadar basit. Yani ve şunu kabullenerek, insanlar hayatınıza gelip geçiyor ve bu çok normal. Hayatına gelen her insan sonsuza dek senin hayatında kalmayacak. Bir kişi hayatında senin kalması gerekiyorsa sen onu berbat etmek için ne yaparsan yap kalır. Gitmesi gerekiyorsa sen tutmak için elinden geleni yap, tutamazsın. Bunu öğrendikten sonra, bunu böyle kabullenip sindirdikten sonra o gitti bende. Yani şu an çok daha sağlıklı bağlandığımı düşünüyorum. Hani gerçekten diyorum ya, kendi mutluluğumun sorumluluğunu, kendi hissettiklerimin sorumluluğumu kendim aldıktan sonra, insanları suçlamayı bıraktıktan sonra o biraz daha şey oldu, hani böyle salabiliyorsun. Sence bir ilişki bitmeliyse neden bitmeli? Of, hayatınıza götürdüğünden çok götürdüğü varsa bitmeli bir. Onu sevmenizden ziyade kendinizi onun yanında kötü hissediyorsanız, size zarar veriyorsa yani bu durum. O yüzden bitebilir. Ortada tabii ki arkadan iş çevirme, şöyle böyle bir şeyler varsa. Ya onlar gerçi herkesin takdirine kalmış. Affedersin, devam edersin. Karşıdaki bir daha yapmaz ya da yapar. Buna diyecek bir şey yok ama bence en önemli şey sizi yukarı mı çekiyor yoksa aşağı mı çekiyor? Aşağı çekiyorsa bitmeli. Olay bu bence.
Ha, tabii ki ara sıra aşağı çekecek. Ben bunu her zaman söylüyorum. Hani e, herkesin her günü iyi olmayabilir. Bazen bazı insanların yanında olmanız gerekiyor. Siz onları aşağı çekiyor olabilirsiniz bazı günler ama aşağı çektiği günler yukarı çektiğinden fazlaysa bitmeli bence. Evet, bu haftanın e, Pillow Talk'ı bu kadardı. Bu haftanın diyorum çünkü geçen hafta da paylaşmıştık. Çok güzel oldu iki hafta üst üste. Beğenmenize aşırı sevindim. Yine beğendiniz mi, hoşunuza gitti mi? Birkaç saniyenizi ayırıp yorumlara yazarsanız aşırı mutlu oluyorum. Böyle bir sonraki Pillow Talk'ta görüşeceğiz ve hopefully bunlardan okumuş olacağım. Beraber burada konuşuruz. Öyle bir şey yaparsanız bana D M atın, okey? Görüyorum D M'leri de. Sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız beğene basmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum tekrardan. Mua.